Seleme bin Nüfeyl Es-Sekûni. Seleme bin Nüfeyl Es-Sekûni sonra Teragumi'dir. Ebu Hatim ve Buhari dediler ki onun sohbeti vardır. Ondan Damre bin Habib ve Cübeyr bin Nufeyr rivayet etmiştir. Humus'a yerleşmiştir. Nesai'de onun bir hadisi vardır. Ondan başka onun herhangi bir hadisi olmadığı söylenir. O Damre bin Habib'in rivayetidir. Seleme bin Nufeyl Es-Sekûni'nin şöyle dediğini duydum. Biz Resulullah'ın yanında oturuyorduk. Bir adam şöyle dedi. Ya Resulallah, ben cennetten bir yemek getirdim. Ben aranızda fazla kalmayacağım. Yine onda şöyle geçer. Kıyamet öncesi şiddetli toplu ölümler olacak. Ondan sonra zelzele yılları başlayacaktır. Ondan İbni Hibban 3. cildin 69. sayfasında tahric etti. Ben aranızda pek az kalacağım. Birincisini belirtmedi, onun Tahavi'nin tahric ettiği başka bir hadisini buldum. Sahihindeki Ziyadatü Ebu Avane'sinde yer almıştır. İbn Hacer'in naklettiği hadisenin açıklaması şöyledir. Seleme bin Nüfeyl Es-Sekûni anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, "Ey Allah'ın elçisi, sana semadan yemek geldi mi?" diye sormuştum. O da bana, "Evet" buyurdular. O yemekten geriye artan bir şey oldu mu dedim. Evet buyurdular. Artanı ne oldu dedim. Semaya kaldırıldı buyurdular. Seleme bin Nufeyl diğer bir rivayette şunları anlatıyor. Resulullah'ın yanında oturuyorduk. Bir adam geldi ve Resulullah'a, "Ey Allah'ın nebisi, semadan sana yemek geldi mi?" diye sordu. Resulullah, "Evet, hem de kabıyla birlikte geldi" buyurdular. Adam, "Ondan bir şey arttı mı?" dedi. Resulullah, "Evet" buyurdular. Adam, "Peki ona ne oldu?" dedi. Resulullah, "Semaya kaldırıldı ve bana aranızda fazla kalmayacağım vahiy olundu. Siz de benden sonra çok kalmayacaksınız. Bir müddet sonra da daha ne zamana kadar yaşayacağız diyeceksiniz. Sonra bölünecek ve birbirinizi yok edeceksiniz. Kıyametin zuhuruna yakın iki acı hadise olacak. Daha sonra zelzele seneleri başlayacak" buyurdu. Seleme bin Nüfeyl Es-Sekûni radıyallahu anh'in bundan sonraki geriye kalan hayatı ve aile bireyleri hakkında nerede ve ne zaman, hangi tarihte vefat ettiğine dair elimizde hiçbir bilgi yoktur. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.